Herkese merhaba arkadaşlar.
Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ensar'la Squad Buster oynuyoruz. Ensar, ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey tabii ki.
Tamam. O zaman koltuğu alalım biz. Koltukla ilerleyelim. Squad Buster şey e, bizim hani Supercell yaptı. Ay! Supercell yapıyor bu oyunları. Hayda'yı da Supercell yaptı. Çünkü Hayda'nın başlangıcı Supercell'in başlangıcı. Evet, şunu kıralım. Zınk zınk. Of of. Şu paralara bak. Siz bana biraz eşya verin iskeletler. Sizden bir şey toplayayım. Ee, sonra da şu devi kıralım ben ya. Ezik. Tek attık neredeyse. Ee, biz
Elmas bölgesine bir gitsen orada canavarları öldür.
oradan elmas veriyor mu ki?
Vermiyor ama dakikası gelince.
Hmm. O zaman gidelim elmas.
Bir dakika, bir de bak burası elmas yeri, yukarısı ama şimdi vermiyor.
Aha aha geldi geldi.
Bir dakikası var.
Şu ejder ej,
Bak insanı öldürsene. Bak orada vardı.
şu ejderhaları alayım, şu yaratıkları yaratık. Beşinci sırada. Ee, geldi geldi, kaç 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 kaç.
Aa geldi. Niye kaçıyor? Bomba at, bomba bomba.
Bomba bomba kaç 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 kaç.
Bomba.
Bomba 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 bomba, saldır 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 saldır. Tamam, Mowgli'yi aldık. Ee, çok iyi. Şöyle şu ejderha geldi, ateş topları. Şu an ne oluyor? Çok az kişi kaldık. Ücretsiz ücretsiz. Destansı Mowgli aldık. Birleşti şu an. Destansı Mowgli'lerde.
Birleşmedi. Bir tane daha alırsın.
Tamam. Bir şey olmaz.
Öldür öldür öldür.
Squid Buster'da çok iyi gidiyoruz. Evet, şimdi şunu keselim.
Şey alsana kutudan karakter.
Tamam, şunu alalım.
Onları da öldür.
Oha, bedava yağmacı verdi bize.
Yağmacı değil o.
Ne? Oğlum adamın dev koltuğu var.
İyileştirici.
Al, ben sana yardım edeyim kanka. Eyvallah.
Onu da öldür şimdi.
Öldür, öldürmedim mi daha?
Öldür. Öldüremedin.
otuz elmaslı ama ben keserim bunu. Kesinlikle. O ki
Hadi kes otuz elmas.
tek kişi kaldık.
Cadı.
Oo, bende cadı var. Cadı çok güçlü değil mi?
Evet.
Evet, cadımız var.
Bomba attı ama. İyileştir.
Büyücü bulmalısın, büyücü bulmalısın, büyücü bulmalısın, büyücü bulmasın. Büyücü yok aga. Can bas, can bas, can bas. Şunu al.
Barbar.
Oha, dev barbar aldık. Ben barbarımı dev yaptım mı ki?
Yo.
Yaptım ki ben dev çoktan. Büyücüyü de dev yaptım. Evet, şuna saldıralım.
Aa elmaslar elmaslar geldi elmaslar.
Hiya hiya hiya. Elmas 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 geldi, elmas geldi. Bir dakika içinde elmaslar veriyor. Şu an bu kap, bu bölgeyi biz kapmalıyız. Biz kapmalıyız.
Bir de elmas veriyor.
Biz kapmalıyız.
Çok elmas veriyor. Çok çok çok. Herkese saldırma şu an, saldırma. Hadi gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Oh, elmasla bak. Şu an kaçalım biraz. Kaç kaç.
Düştün.
Evet, şimdi bomba atacağım elmasların yerine. Koş koş. Bomba attım bir daha. Tamam tamam. Bizde dynamite var mı ki bomba atabiliyoruz? Biz şu an ee, tam birinci sitedeyiz.
Al. Elmas elmas elmas.
Birinci sitedeyiz.
Şimdi çok geliyor.
Uh, bu ne ya? Çok geldi. Neden bu kadar verdi?
Çünkü patladı şimdi hepsi. Kaç Efe kaç.
Barbar aldık. Attım şimdi, bu da öldü.
Efe kaç.
Şu an kaçma gerek yok. Benden korkan var da. Uuu, birinci takım biz aldık.
Sıra bende.
Tamam. Birinci takım biz miyiz abi gerçekten? Abi bizmişiz abi. Oha, on iki <laughs> on iki bin verdi. on iki bin verdi. on iki bin verdi.
Ha, a, oraya gidince artık iki tane kutu açıyorsun ha.
Ah.
Uuu, sıradan büyük oldu.
Oh, ne geldi? Ne geldi sıradan büyük mü? Oo, yedi bu. Bo'yu da büyütebiliriz.
Yani dünyaya ulaştın.
Hmm. Mortis mi? Açalım kutulu.
Destansı.
Uh, süper büyük oldu.
Destan.
Süper büyük oldu.
on tane barbar kral.
Oh. Süper büyük olmuştu ama ben el o.
Bak ye, yeni şeye geçtik.
E, istediğimiz bir karakteri mi seçelim?
El Primo.
İstediğimiz bir karakteri mi seçebiliyoruz şu taraftan?
Yo.
Az ender sandık yok. Şuradan ne yapıyoruz?
Hiçbir şey seçemiyorsun.
Ha.
Tamam.
Bir şey diyeceğim.
Hadi şimdi kutu geldi.
Bir dakika, bir dakika.
Bak kutu geldi. Kutudan biraz geldi.
Kaç kutu, kaç kutu? Aha, süper büyük oldu yine.
Ama ender oldu.
Oha, on iki ne? on iki ne? on iki ne?
Tamam. Kitap.
Evet.
Kitap, kitap, kitap.
Şuradan şuraya tıklayalım. Bir tane daha süper büyük. Hayır ya, ender oldu. Oo, beş tane. Şimdi karakterlerimizi yükselteyim ben. Şimdi şuradan bir karakter daha, bizim karakterimizi yükseltelim. Ee, şu barbar kralı yükseltelim. Yeni evrim.
Yükseltmiyorsun ki evrimleştirince. Artık
Evrim. Yeni yetenek. Ne?
dükkana gidelim mi? Dükkana gidelim, belki bedava şeyler olur. Tekliften yok.
Aha, Colt. Bedava iki tane.
Parayla bir şeyler satın alalım mı?
Colt'u evrimleştireceğim.
Bunlardan.
Bir dakika. Colt şu an çok ezik. Colt büyümüş ya. Ee, tavuk tavuk tavuk.
Tavuk evrimleştirdim.
Şu an çok kişi evrimleştirelim.
Grey.
Güzeyi de büyütelim.
Sihirci.
Bunu da evrimleştirelim.
Bir daha evrimleştirme geldi ona.
Oha!
Ama şimdi on tane olması lazım evcilleştirmek için.
Dev evrimi için mi?
Hı hı.
Boy yeni açtık. Boy evrimleşti.
Tamam. Ben oynuyorum.
Tamam. Şimdi sen oynamadın bir maç. Çok iyi gidiyoruz Ensa ya. Evet. Şu an devam edelim. Ee,
Vizyonlu başlangıç.
yeni başlangıç.
Vizyonlu başlangıçları.
O ne demek?
Nereden bileyim? Mod.
Aha, Brawl Stars'taki eski dinozor.
Hani? Ben görmedim.
Hani şurada şurada gerçekten şurada, yemin ederim.
Hani?
Brawl Stars'ta eskiden oyun modu olan dinozor.
Evet.
Bak bak gidelim gidelim. Bak eskiden oyun modu olan Brawl Stars'taki dinozor.
Evet, orada. Gördüm.
Onuncuyuz şu an. El Primo ne kadar güçlüsün ya. Şu an ki
Kaç, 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 kaç.
kaç canımız? Sandığa gidelim. Sandık sandık.
Tamam.
Hemen şuradan bir tane şunu al, şunu.
Ne alalım? Goblin, goblin, goblin aldım. Goblin para veriyor.
Goblin kötü ya. Ne zaman? Hani paramız yok.
Para verdi daha önce.
Hmm.
Öldür hadi, öldürelim onu. Öldüremeyiz.
Goblin öldü çoktan. Brawl Stars'taki robotlar geldi. Ne oluyor? El Primo al. El Primo takımı olalım biz. Bizim El Primo dev El Primo oldu ha. Şu an.
E bunlar niye saldırmıyorlar? Lan bunlar niye saldırmıyorlar bunlar?
Takım olmuş. Pa- O robotu satın almış parayla.
Lan nasıl takım oldular?
Dükkanda satılıyordu çünkü.
Gerçek mi?
Evet öyle yapmış.
Yuh, ben bilmiyordum.
Dük dükkanda çünkü satılıyordu. Satın almış. İki tane koruyan robotu var adamın.
Ben bilmiyordum.
Bilmiyor muydun sen?
Yo.
Şu an sekizinciyiz ya. Bir elmasımız var. Biraz elmas kasalım.
Tamam, şunu öldüreyim. O elmas benim. Kaç.
Bizi oğlum karşı takımlara bak ya.
Altı. Öldük. Kaç, öldük.
Dokuzuncu olduk sekizden nar.
Destansı. Ya bence bu maçı yenemeyiz.
Yeneriz ya, şu robot bize elmas veriyor değil mi?
Evet, bir elmas ama. İki elmas.
Şu an sekizinciye geçtik. Oğlum ya, Brawl Stars'taki Kaju'ymuş adı da.
Cadı.
Adı da Kaju'ymuş.
K U.
Patlayacağım.
Görmedim patlayacağını.
Aa adamın ro- Aa oha!
Ne oldu?
Bir sürü elmas verdi değil mi?
Yo, iki tane elmas verdi.
Ne?
İki tane elmas verdi. Ya şunu alamıyor mu?
Evet.
Heh, al bir tane daha cadı.
Tam bomba atacağız. Bombacı alalım. Alalım. Kaju'yu alalım. Kaju'dan bir sürü elmas gelecek.
Bizim elmaslarımı çaldı. Daha senin pe peşini bırakmam ben oğlum.
<laughs> Ne aldı Keko? Keko? Keko.
Ha. Kaç. Kaç.
Keko mu?
Adam kaç kaç. Adam robot oldu, robot oldu. Kaç, bizi alacak.
Çok alır. Çok güçsüz o. Bende robot karakter var ha.
Robot karakter var mı ki bu oyun?
Evet.
Hmm.
Bende var.
Draco eklerse keşke bu oyuna. Son aşama, son aşama. Kaç kaç. Öleceğiz, kaç.
Aa, elmasları unuttuk biz. Elmaslar nereden gidiyordu? Heh, şuradan gösteriyor.
Koş koş koş.
Koş koş. Elmas, elmas lazım bize.
Elmas lazım bize.
Elmas.
Patlayacak birazdan. Patlayacak, patlayacak. Koş koş.
Kim patlayacak?
Patlayacak, elmas patlayacak. Patlayacak, yakınlaş, yakınlaş elmasa.
Bütün elmasları kapıyoruz.
Pat patla hadi.
Şuradan şunu da alayım, El Primocuk.
Patla hadi, öleceğiz. Patla, patlasana.
Patla.
Hadi artık patla, patla.
Bü-
Patlasa var ya kazanacağız.
Bütün elmasları almaya çalışıyor.
Aha patla, patladı, patladı. Birinciyiz.
Şu birinciyiz.
Kaç, kaç, kaç şimdi, kaç şimdi.
Kaç.
Şimdi kaç, on saniye dayan, bizi alacaklar.
Hayır. Bizi alamazsınız oğlum.
Oğlum biz ölümsüz müyüz ya?
otuz elmas.
Ve şimdi bir, bir tane de ben oynayayım. Evet, şu an çok iyi. Arkadaşlar şimdi portalımız, portal geldi Ensar.
Ne portalı?
Portal geldi.
Hani?
Aha büyük büyük oldu.
Ender. Ender büyük.
Oo, o yedi ol. beş bin altın.
Yuh.
Zengin olduk. Neyse arkadaşlar, uzun bir videomuzun sonuna gelin. Like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. O zaman bizden bu kadarlık. Bay bay.
Bye.